Ve yeni bir yer keşfettim. Şimdi oraya gidiyoruz.
Dur bir can daha var. Dur. Yemiyorum.
Çok güzel olmuş.
Tamam mı?
Bayıldım.
Tamam. Tamam, başka bir bekle.
Ve bakın burada Baran neyle oynuyor? Metehan. Ne bu?
Eskilerin bilgisayarı.
Evet.
Tamam.
Eskilerin bilgisayarı.
Şimdi bekle bakalım, oyun bulacağız, tamam mı?
<laughs>
Dur.
Bakalım oynayabilecek mi Metehan?
Dur. Bir dakika bırak bakalım Barancık.
Gösterdin mi nasıl oynaması gerektiğini dayısı?
Hı hı. Ama ana ekranı alamadım, ona bakıyorum şu anda. Bu oyunda kaldık şu an. Dur bakalım.
Göster dayısı nasıl oynaması gerektiğini.
Bak şimdi attık bir tane, bekle. Aa, gene aynı oyunu açtık. Bak. Bununla hareket edeceksin, tamam mı? Bak şu biziz. Açılsın oyun, göstereceğim.
Şimdi ne yapacağım?
O yok. Bunu kullanmayacağız. Bak.